Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on beş model Dacia Duster. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadan C D radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan yeni bir çerçevemiz var. Bu çerçeveyi kullandık. Arkadaşımız böyle detaylı göstersin. Fit olarak yan ayarları, yan bağlantıları kaplıyor. Aşağı kısmı da öyle. Tamamıyla fit bir görüntü oluşturuyor. Ve dışarı doğru bir çıkıntı veriyor. İçerisinde de dokuz inç cihazımızı uyguluyoruz. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapısı bozulmadı. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu direksiyon kumanda kontrollerini sorunsuz şekilde cihaz üzerinde çalıştırdık. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman otomatik kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera geniş açılı ve A H D kamera kullanıyoruz. Hem geniş açı hem derinlik hem ekran çözünürlüğü sunuyor kullanıcıya. Kısaca montajda kullandığımız ekipmanlar bu şekilde. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı ondan bahsedelim. Dahili navigasyon, radyo, telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth kısmı, U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açılabiliyor. İki adet U S B'miz var. İlgili noktaya bıraktık. Birincisi akıllı telefonlar için, ikincisi normal multimedya için. Cihazımız Android tabanlı olduğu için Google Play Store hesabı üzerine kurulabilecek birçok uygulamayı da cihaz, e, kullanıcı aracında kullanabilecek. Aynı zamanda kullanıcıya Android Auto ve Apple CarPlay'de kazandırdı. Şu anda Android Auto arayüzündeyiz. Bir örnek yapalım. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul yirmi bir derece ve çok.
Gibi. Ya da birçok işlemi CarPlay'de de bu şekilde kullanıcı aracında kullanmış olacak. Cihazımızın teknik özellikleri neler? Android on işletim sistemi var. dört gigabayt RAM, sekiz çekirdek, bir yirmi dörde altı yüz I P S ekran, altmış dörtte dahili hafızası var cihazımızın. D S P ses işleme yeteneğine sahip. Buradan frekans ayarları ve metraj hesaplamaları yapılabiliyor. Milisaniye hesaplamaları yapılabiliyor. İlgili noktadan. Böylelikle araçtaki müzik kalitesini de daha başarılı hale çevirebiliyor cihazımız. Tekrar toparlamak gerekirse orijinal C D radyo yuvadan çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçeve kullandık. Bu çerçeve bize dokuz inç cihazı montaj etme imkanı sağladı. Bu birinci konuydu. Fabrikasyon konektör yapıları bozulmadı. Direksiyon kumandaları sorunsuz şekilde cihaz üzerinde çalıştırdık. İki adet U S B'si var. İlgili noktaya çektik. Geri görüş kamerasını takarak, A H D kamera takarak montajımızı tamamlamış olduk.